Mahallesi'nin çevre yolu drenaj bağlantısının üzerindeki yolla beraber Akarca'nın tamamının ara yollarını drenaj üzerindeki yola bağlıyoruz. Tüm sokaklara gireceğiz. Yapılması gereken tüm hizmetleri sizlere getireceğiz. Bireysele inmiyoruz, dedikodu yapmıyoruz, sadece işimizi yapıyoruz. Kişisel bazda hizmet etmiyoruz. Mahallemizin tamamını içine alacak yol çalışmasını yapıyoruz. Seyhan Kuşaklama Kuzey Çevre Yolu'nun eski hali buydu. 3 metreye bizi mahkum etmiş. Kuzey Çevre Yolu'nun şimdiki hali de bu, 6 metreye çevirdik. Mahallemize hayırlı ve uğurlu olsun. Bu saatten sonra tüm sokaklara gireceğiz. Yüreğir Belediyesi çalışanlarımıza, fen işlerine teşekkür ediyoruz. Gayretleri takdire şayandır. Mahalle adına sonsuz şükranlarımızı.